Zincir bir, zincir iki.
Zincirleme dinlemedi.
Teyit var mı?
Enkaz burada. Etrafında düdüklüler bekliyor. Epeyce fazlalar.
Bize gerek var mı?
Aslında tek başıma hallederdim de. Siz olmadan tadı çıkmaz.
Tamam, geliyoruz.
İşte. Oldu abi. Al abi, bu parça işinizi görür.
Güzel. Güzel, tamam ben çoluğa gidiyorum.
Abi hurdayı ne yapalım?
Halledeceğiz. Halledeceğiz.
Alındı. Temiz.
Askerler! Askerler! Kahretsin! Askerler geldi.
Tutun! Nasıl buldular burayı?
Bilmiyorum.
Hanginiz muhbir lan? Hanginiz sattı bizi?
Abi sakin ol, ne bu bu? Kimse satmaz. Bizden kimse yapmaz, yapma. Yapma, gözünü seveyim yapma.
Siz bu çantayı alın. Alın bu çantayı, binanın her yerine yerleştirin. Çabuk!
Tamam abi.
Dur, dur. Sen burada kal. Bana lazımsın.
Birazdan gelirler. Uygun bir yere yerleşirsem içeri giremezler.
Girmeleri dert değil, çıkmasınlar istiyorum.
Sebo kaçmış.
Zincir bir, peşine takılayım mı?
Tamam sen oradan ayrılma. Emniyet al. Tuzaklamışlar! Kaç!
Allah kahretsin!
Keskin nişancı yerleştirmişler.
Komutanım vaktimiz daralıyor.
Zincir beş keskin nişancı görüyor musun?
Tarıyorum. Komutanım, başka bir çıkış arayayım mı?
Bunun için vaktimiz yok.
Komutanım son altmış saniye.
Biliyorum.
Hadi avcı hadi, patlayacağız burada hadi. Zincir bir hedef görüldü.
İndir, ne duruyorsun, indir.
Daha çocuk bu.
Çocuk mu?
Tamam, engelle bir şekilde hadi. Engelle. Bir yolunu bul hadi. Avcı patlayacağız burada hadi. Çabuk ol hadi.
Komutanım çocuk bu, yapmak istemiyorum.
Yarala o zaman, bir şekilde bir yolunu bul. Hadi oğlum, hadi avcı, hadi.
Çok riskli komutanım, ölebilir.
Avcı, hadi ver bütün dikkatini. Hadi oğlum yaparsın. Hadi.
Temiz.
Hadi çık! Çık, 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 çık! Çık!
Dur. Korkma. Zarar vermeyeceğim sana. Yarana bakayım. Yaşıyor. Ufak bir yarası var. Bastır şuraya.
Efendim Yavuz?
Komutanım İHA'yı alamadık. Depoyu patlattılar.
Kimseye bir şey oldu mu?
Yok, bizde bir sıkıntı yok. Hepimiz iyiyiz. İHA tamamen imha oldu.
Tamam. Sizi alması için bir helikopter çıkaracağım. Buluşma noktası için haber bekleyin.
Anlaşıldı komutanım. Hadi.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başlattığı Şehit Başçavuş Kurtdereli Operasyonu birinci haftasını bitirdi sayın seyirciler. Hedef terör örgütünün kampları, mağaraları ve lojistik destek depoları. Tonlarca erzak imha edildi. Yüzlerce Kalaşnikov, roket atar, helikopter düşüren füzeler ve patlayıcı ele geçirildi.
Bir haftanın sonunda hedeflenen alanın dörtte üçü kontrol altına alındı. Operasyon çok zor koşullarda ilerliyor. Ancak tüm zorlu koşullara rağmen operasyon devam ediyor.
İyilerdir değil mi anne? Ne zamandır haberde yok.
Siz hiç merak etmeyin. Köklerini kurutup sağ salim döneceklerdir.
Kampa mesafemiz ne kadar?
on beş dakika.
Kurtdereli için buradayız, unutmayın.
Unutursak kalbimiz kurusun komutanım.
Çolağı bulup yalvartmadan dönmek yok.
Çolağı almadan dönmek haram.
Komutanım, işte bana bunlarla geliniyor.
Geldik işte. Buradayız. Hadi.
Sen iyi misin?
İyiyim komutanım. Neden sordunuz?
Bu eylem meselesinden beri iyi görmüyorum seni.
Unutamıyorum komutanım. Belki de burada olmamalıydım.
Saçma sapan konuşma.
Yedi kişiler komutanım.
Bunlar Çolak'ın en iyi adamları beyler.
Biz de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en iyi askerleriyiz komutanım.
Eyvallah. Hatırlattığın iyi oldu.
Gözümüzle görüyoruz. Çok şükür gözümüzün gördüğünden korkmayız komutanım.
Kirpi üç kirpi. Kirpi üç dinlemede.
Eleman görüntüde mi?
Olumsuz.
Kirpi bir kirpi.
Kirpi bir dinlemede. Olumsuz.
Temiz.
At silahı! At! Çök! Çök, çök, çök!
Temiz.
Çolak nerede? Çolak nerede? Hı? Nerede Çolak? Çolak nerede?
Komutanım, buna baksanız iyi olur.
Bu ne şimdi?
Meşhur bir tablo.
Bu manyak burada bununla mı uğraşıyor?
Ressamı kim acaba?
Hieronymus Bosch. İyi bir ressam olduğu kadar delinin de teki. Cehennem ve acı çekmek uzmanlık alanı diyebiliriz.
İyice kafayı yedi desene.
Bunu hatırladınız mı komutanım?
Takıyor öyle şeyler.
Biz gelmeden hemen önce kaçmış.
Buralardan. Etrafta kim varsa haber edin. Jandarma, komando. Çolak buralardan.
Tamam komutanım.
Efendim?
Ne durumdasınız?
Ensesindeyiz komutanım. Gitgide yaklaşıyoruz. Kaçıyor ama yakalayacağız elbet.
Tamam. Birkaç bir şey öğrendik. Bu Çolak ne yapacaksa artık. Bu eyleme kıyamet adını vermiş. Ayrıca oğlunu Sezin diye bir kadın koruma altında tutuyormuş. Karabatak zaten Erbil'de. Sezin denen kadını bulsun. Belli ki oğlu da bu işin içinde.
Tamam komutanım. E, oğlunu bulursak bir ihtimal kendisini de buluruz.
Karabatak gerekeni yapsın. Yasin'in de haberi var zaten. Konsolosluğumuzun da. Her türlü desteği verecekler.
Emredersiniz.